Let's think about it. Yeah, well, if you
Dur. Şimdi bu çok güzel tabii.
Bu çok büyük olay ya.
Bu e, kebapçı, yani bizim medar iftarımız ve hani biz ne dedik? Tarkan dedik değil mi? Ondan sonra diğer sanatçılar dedik. İşte bizi de bu temsil etti. Gördüğünüz gibi. E, ve e, Messi ile daha önce aralarında bir şey geçmiş. Messi yüz vermiyor yani. Bırak diyor artık diyor. Peşimi bırak diyor. Yani ben artık diyor caydım diyor. Bu böyledir diyor. Hani artık diyor futbola diyor geçtim ben. Hani futbol oynuyorum şimdi. Hani yeni bir kariyere başladım. Artık istemiyorum. Görüşmeyi istemiyorum diyor.
Eyvah.
Görüşmek istemiyorum diyor. Ee, yeni bir hayata başladım diyor. İşte diyor Dünya Kupası aldım falan filan. Yani bir şey buldum diyor. Yani üzgünüm ama diyor beni oyalayacak bir şeyler buldum işte. Hani Arjantin'i de diyor üçüncü Dünya Kupası'nı getirdik falan filan. O da bırakmak istemiyor. Seviyor o da. O da seviyor, seviyorum diyor. Ondan sonra hep güzel duygular. Güzel duygular ama biz de üzülüyoruz işte. Görelim.
If he plays in M L S for the next three years, there's a World Cup in the States.
Bayağı arkadan çekiyor bayağı. Bayağı kolundan çekiyor abi.
Bakalım, evet.
Sozuyla Amerika'dan geldim.
Evet dur. Şimdi çok güzel. Dur, dur.
Sizleri çok özledim.
Tamam. Seren Serengil işte söylediği gibi Amerika'dan gelmiş falan filan. Bunlar çok tatlı bir üçlü. Ben çok seviyorum. Bazen magazinden çok uzak kaldığımı düşünüyorum. Ayda bir kere bu, bunlarınki neydi? Söylemezsem olmaz. Söylemezsem olmazı bir aylık seyrediyorum. Ya böyle highlightları seyrediyorum ya bir, bir bölüme başlıyorum seyrediyorum. Ülkedeki her şeyi anlıyorum. Neler olmuş, kim kimle sevişmiş, kim kimi aldatmış, kim kimden çocuk yapmış falan. O da önemli. O da önemli. Büyük bir aileyiz. Yani bu aileden, akrabalardan habersiz olmak gibi bir şey aslında magazinden uzak kalmak. Görelim.
Sizler de beni çok özlemişsiniz. Hepinize öpücüklerimi gönderiyorum. Halaysız danssız
Dur, dur. Daha önce söylemiştim. Seren Serengil o kadar akıllı bir kız ki dudaklarında da beyin e, oluşmaya başladı. Yani <laughs> üst e, şey e, nedir onun adı? E, onlar oluşuyor. E, alt dudakta, üst dudakta bir kere daha yakın dudak şeyinden bu beyin kıvrımlarını görmeye başladık. Müthiş zeki bir kız. O Amerika'dayken onun yokluğunda diğer çocuklar, canlarımız programı sürdürmeye çalışmışlar. Bu biraz galiba sinirli gelmiş. Çünkü onlar bunun yokluğunda ne yaptılarsa aralarında bir gerilim oluşmuş. Görelim.
açtık. Gündem Bircan Bali'de hemen sözü ona.
Halaysız danssız açtık. İstiyorsanız bir halay çekelim.
Bence de çekelim yani.
E,
Niye çekelim?
Dur!
Ama şarkı hazır.
Buradan anlıyoruz ki bu ikisi şu anda buna karşılar. Dizi gibi yani. Ondan sonra o da da e, tabii bu kızın da dudakları gördüğünüz gibi böyle bir Irksal bir özellik herhalde. Yani böyle dudakları var. Bir tek bu Arto'da olmuyor tabii. Arto'nun Arto dudaklarını yaptırırsa onda da şu kadar bir dudak olacak. Üçü birbirlerine benzeyecekler, evet. Fakat biraz daha Arto'ya dikkat edin. Bu ikisi birbirine dalaşınca bu şey gibi, hani yıllar önce ne dedin sen çat vardı ya, değil mi? Orada da Arto arada kalmıştı. Arto hep kadınlar arasında kalıyor. Evet, görelim.
Bak sen oturuyorsun ya günaydınlar günaydınlar diye seni bozmayalım diye halay çekmedik.
Evet, ben iyi yaptınız bence de.
Evet, aynen.
Ben yokken çekiyorsunuz yeterince zaten.
Dur! Dur bak, Arto'nun yüzüne bakın. <laughs> Arto kadınların arasında kaldığı zaman yüz ifadesi bu. Yıllar önce Sevda Demirel, Hande Ataizi'ne bir ne dedin sen tokada aşk etmişti. Orada da aynısıydı bunun. Bu bakış aynı, o tanıyorum. Yani birazdan bela geliyor diye bakıyor. Evet, devam.
E, gündemi de be- belirlemeden önce hemen size güzel de bir haber vereyim mi?
Sen varken de dert çekiyoruz. <laughs>
Sözümü kesme. E, sözümü kesme, konuşuyorum şu anda.
Efendim? Ben konuşuyorum ama. Ben de konuşuyorum şu an.
Sözümü lütfen kesme.
Dur, dur, dur.
Teşekkürler lütfen.
Arto'ya dikkat edin. Ben ona bakıyorum sadece. Yani diğerlerinde aksiyon var ama Arto bütün e, olayı yansıtıyor. Evet. <laughs> Görelim. Görelim.
Konuşursak iyi olur. Emir kiplerini bırakalım. Amerika'da kaldı emir kipleri. Buyursunlar, günaydın. Günaydın Artucuğum.
Günaydın canım.
Ee, ha, tabii lütfen buyurun.
Sözümü bitireyim mi? Ay çenem gitti.
Dur.
Niye?
Şimdi biraz daha ilerleyen bir zamanda Arto'yu artık şapkasıyla görüyoruz. Fakat o sırada Seren Serengil'in sinirden çenesi kilitleniyor. Çene nasıl kilitleniyor biliyor musunuz? Ben hiç bilmiyorum. Ne o?
Bilmiyorum da ben bunu takip ettim. Hastaneye kaldırılmış galiba.
Kaldırılmış mı?
Evet, çenesinden dolayı.
Çene nasıl kilitleniyor? Hiç bilmiyorum ben. Siz biliyor musun? Doktor sen biliyor musun? Boşu boşuna doktor.
Bir muayene etmem lazım.
Evet, muayene etmen lazım. Doğru, haklısın. Devam.
Ne bileyim aa. Aa, aa, ne bileyim aa.
Üşümüş olabilir misin?
Dur. O zaman bir dakika bir
Dur. Demek ki çene, <laughs> çene kilitlenmesi Allah kimseye vermesin. Ama belirtisi herhalde ne bileyim aa. <laughs> Öyle mi oluyor? Ne bileyim aa yani. Çene kilitlenince konuşamaması gerekmez mi? Ya da belki sadece tek bir şey söyleyebiliyor. Ne bileyim aa. Ne bileyim aa. Çene kilitlenince sadece o lafı söyleyebiliyorsun belki de.
Sinir sinir üstüne bildi.
<laughs> Hani telefonun tek bir numarayı aramaya, araması gibi. <laughs> Devam.
V T R'ye gidelim.
Çenem kilitlendi, anlamadım neden oldu.
Önü, e, elimizde bir tane özel bir gece var. Ona gidelim bir bakalım Seren'e.
Aynen.
Dur. Şimdi bu bu çocuk da şeye gitti, Katar'a gitmiş. Şimdi benim anladığım kadarıyla fazla kişi yok aslında. Hani bir izdiham var ama izdihamı onu oradan kaçırmaya çalışanlar yaratıyor anladığım kadarıyla. Ben öyle bir izdiham görmüyorum. Yani şöyle bir koridorsa eğer söz konusu olan, yani onun izdihamını da kıskanacak halimiz yok da, İzdihamı kendileri yaratıyorlar gibi geliyor bana. Yani kendi kendileri üstlerine kapaklanarak bir izdiham. Neydi çocuğun adı? Ha, Burak Özçivit. Katar'a gitmiş. Yani o sırada da Dünya Kupası var Katar'da. Ee, herkes orada, hiç şöhret yok. Anladın? Ee, Burak Özçivit'i görünce Katarlılar Allah artık ne böyle Burak Özçivit geldi filan. Messi filan şuralarda bir yerde yapayalnız dolaşıyor işte. Ondan sonra ama Burak Özçivit'i yani bunlar durun geliyor Allah falan filan diye bir ortalığı karıştırınca, değil mi? Burak Özçivit de çok ama şeydir, çok sempatik çocuktur. O da İngilizce olarak herkesi kurtarmaya çalışıyor. O da şimdi izleyeceğiz, görelim.
Tabii.
Dur! Bak burada itibaren bakın aslında bütün izdihamı kendileri yaratıyor. Yani kendi korumaları yaratıyor aslında. Görelim. Dur! Yani adamın geçemeyecek bir şey yok. Düz yürüseler gidecekler. Yani kendi korumalarını geçmeye çalışıyor. Durun! Yani hani siz mesela şimdi biz, biz burada yedi kişiyiz aslında, siz bana böyle bir şey yapabilirsiniz. Ben sizin aranızda bir de üstten telefon sarkıtırız. Ya durun ya bir dakika ya lütfen bir şey olmadı değil mi filan böyle hani yürüyebiliriz aslında. Görelim. Be careful, be careful, be careful. Dur, dur bak. Hocam.
Be careful.
Abi Katar'da Dünya Kupası'nda hakikaten hiç şöhret yoktu. Yani o da ne yapsın? Onu o çekiştiriyor, o şey yapıyor, kendi adam falan. İyi bir çocuk. O da belki çocuk da sanıyor ki, belki öyle gösteriyor. O da sanıyor ki ulan bu kadar beni itip kalktıklarına göre hani. Ha? <laughs> Ama ne kadar iyi. Ya size bir şey, aman hani beni boş verin, size bir şey olmasının İngilizcesi. Be careful, be careful, be careful. Evet, devam.